Merhaba arkadaşlar. Bizimle oyun oynamaya hazır mısınız?
Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazır mısınız?
Meryem Ela, Abdullah oyun hamuru oynamaya devam ediyorlar. Neler hazırlıyorsunuz?
Ee, oyun.
Ne düzeltiyorsunuz yani hamurdan?
Yani hamurdan e, şey düzeltiyoruz, yemek.
Yemekler hazırlıyorsunuz.
Hı hı.
Hangi yemeği hazırlıyorsun mesela?
Boyuz, Mike,
Sonra
sak.
hangi renkler var? Meryem sen ne yapıyorsun? Hamur mu açıyorsun kızım? Ha Meryem Ela? Buraya bakar mısın anneciğim? Meryem Ela. Ne hazırlıyorsun? Anlatır mısın arkadaşlarına?
Bu.
Sen konuşmaya Abdullah istersen.
Ben bayık, ben bayıkçıyım, bayıkçı.
Arkadaşlarına göster. Balıkçı mısın?
Hı hı, ben bayık yapıyorum.
Balık yapıyorsun.
Diş diş bayık yapıyorum.
Balık kraker mi hazırlıyorsun?
Hı hı.
Sever misin balık krakerler?
Evet, herkes seviyor.
Herkes. Herkes mi yoksa çocuklar mı daha çok sever?
Çocuklar sever.
Öyle mi?
Hı hı. Meryem de onları doğuyor. Sonra da yağ döküyor. Bak ekmek gibi gözüküyor.
Öyle mi?
Hı hı.
Hangi renkler var şimdi oyun hamurunuzda? Gösterir misin oğlum? Sayar mısın renkleri?
Bir, iki, üç, dört.
Yok, öyle değil oğlum. Hangi renkler? Yeşil mi, mavi mi, siyah mı? Hangi renkler var?
Ee, yeşil, e, siyah, e, siyah kapak, e, boyu kapak.
Bak bu hangi renk?
Hmm, mavi.
Bu hangi renk?
Bu mavi.
Bu.
E, bu siyah.
Tamam. Bu hangi hamur?
E, bu mu?
Renk?
O, o siyah. Hı.
O yeşil mi?
Evet, yeşil.
Tamam. Başka hangi renginiz var burada Meryem?
Yeşil.
Hangi renkmiş o? Bu hangi?
Deviye.
Bu hangi renk?
Babi bizi istemeyecek.
Aferin sana. Beyaz, bir de kırmızı.
Burasını topladık.
Bunlar kalıplarınız mı bunlar? Anneciğim, oğlum bunlar kalıplar mı?
Kayap. Onlara bayağı krakar gibi gözüküyordu.
Aa, bunlar ne için? Bunlar ne işe yarıyor bunlar?
Bunlar çocuklara markette oyuncaklar verme yazmaya.
Aa, o zaman bununla hadi bunları çevirin. Bunları çevirin bakalım hanginiz kazanacaksınız. Ne dersiniz?
İyi deriz.
Hadi çevir o zaman. Tamam. Hadi Meryem sen de çevir bakalım. Meryem de çeviriyor arkadaşlar.
Bu ne anneciğim? Bu ne? Bununla ne yapıyorsunuz?
Bıçak bıçak o.
Bıçak mı?
Hı hı.
Kesiyor musunuz?
Evet.
Bu ne? Bu ne?
Hmm, oklava.
Oklava.
Evet.
Tamam. O elindeki hangisi oluyor? On, o ne işe yarıyor?
O, o bıçak.
O da mı bıçak?
Hı hı. Bu da bıçak.
Tamam. Bunları da anlatır mısın bize? Bunlar ne işe yarıyor?
Bunlar kayıp yani dişme işe yarıyor.
Bunlar da kalıplar rengarenk.
Dişme. Hı hı.